Sayın izleyenlerimiz, Bafra55net olarak Elbistan'daki röportajlarımız devam ediyor. Efendim ilk önce ülkemizin başı sağ olsun, ülkemize geçmiş olsun diyoruz.
Evet, milletimizin başı sağ olsun. Ülke olarak çok ağır bir felaketi hep birlikte yaşadık bildiğimiz gibi. 6 Şubat tarihinde merkez üssü Pazarcık ve Elbistan'ın iki büyük depremle ülkemiz sarsıldı. Elbistan ilçemizi en fazla etkileyen tabii ki 13.24'teki deprem. 7.6 şiddetindeki deprem. Burada 925 vatandaşımızı maalesef kaybettik. Hepsine ulaştık. Tabii bunun yanında bizi teselli eden 1812 tane vatandaşımızı da kendi ellerimizle, kurtarma ekiplerimizle, yerel ekiplerle, gönüllülerle birlikte, AFAD ekipleriyle birlikte, belediyelerimizin, özel idarelerimizin ekipleriyle birlikte kurtarmamız oldu. Bizim tesellimiz bu. Tabii hayat devam edecek. Yaşayan vatandaşlarımızın durumunu daha da iyileştirmek için çalışmalarımızı ilk günden itibaren devam ettiriyoruz. Arama kurtarma çalışmalarımızı 5 gün önce sonlandırdık bildiğimiz gibi. Artık enkaz altında vatandaşımızın kalmadığını düşünüyoruz. Tabii bunun yanında enkaz kaldırma çalışmalarına başladık yine 5 gün önce. Bu da gayet güzel gidiyor. 40'ın üzerindeki ekiple enkazlarımızı kaldırmaya başladık. Tabii burada spesifik bazı çalışmalar da var. Hasar tespitlerimiz yapılıyor. Yine Samsun Çevre Müdürlüğümüzün ekiplerinde, onların koordinesinde. Zarar tespiti çalışmalarımız Samsun Defterdarlığı'nın 130 kişilik dün başlayan ekibiyle birlikte yapılıyor. Tabii burada vatandaşımızın ilk günden itibaren biz Aksaray Valimiz, ben ve Edirne Valimizle birlikte ve Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte bu çalışmalarımızı koordine ediyoruz. Gayet güzel, uyumlu bir çalışmamız var. Güzel senkronize olduk ve Samsun'umuzun tüm imkanlarını burada gördünüz mutlaka çevrede. Yani tüm plakalı araçlar hep Samsun plakalı. Yine hayırseverlerimiz, yardımseverlerimiz Samsun'da seferber olmak suretiyle buraya gerçekten çok büyük bir teveccühte bulundular. Bunu Elbistan'daki vatandaşlarımız da her defasında biz sokağa da iniyoruz bildiğiniz gibi. Hemen ifade ediyorlar bize. Tabii burada güzel bir Elbistan-Samsun Köprüsü de kurulmuş oldu. Tabii bunun yanında yine Trabzon Büyükşehir'den yine ekiplerimiz var. Düzce özeller ve belediye ekiplerimiz var. Aksaray'dan yine belediye ve özeller ekiplerimiz de var. Bunlar uyumlu bir şekilde çalışmalarını devam ettiriyorlar. Yardımlarımızı bir taraftan dağıtıyoruz. Bir taraftan gördüğünüz gibi sıcak yemek de veriyoruz vatandaşlarımıza.
Hayatı daha da normalleştirmek için çalışmalarımız devam ediyor. Zincir marketlerin açılmasına başladık. Bankalarımız yavaş yavaş açılmaya başladı. Yerel marketler açılıyor. Sanayi sitesinde dükkanların açıldığını görüyoruz. Tabii çadır kentlerimiz var. Çadır kentlerde yaşayan vatandaşlarımız var. Onların çocuklarına döndük, kendilerine döndük. Gerek rehabilitasyon, gerekse oyun alanları, kütüphaneler oluşturmak suretiyle onların en azından bu ortamdan biraz daha uzaklaştırmak için çalışmalarımız, psikososyal destek çalışmalarımız devam ediyor. Genel itibariyle baktığımızda Elbistan ilçemizde hayatın normalleşme sürecinin çok hızlı bir şekilde yol aldığını görüyoruz. Tabii şimdi gerçekten karşılıklı güzel bir ağ oluştu. Sadece burada Samsun'un çalışmaları değil, dün itibariyle 11.500 yani 12.000'e yaklaşan vatandaşımız da Elbistan vatandaşı çoğunlukla ve diğer deprem bölgelerine gelenler de var tabii ki. Samsun'umuza misafir etmeye başladık. Tabii Samsun'umuz, burada Samsun halkımız evlerini açtılar, kullanmadıkları mekanlarını açtılar, onları misafir ediyorlar. Tabii onlar da bizim misafirimiz bir müddet buradaki hayat daha da normalleşinceye kadar Samsun'da kalacaklar ve Samsun'un halkı, vatandaşı zaten bunların her zaman yanında olduğunu bir kez daha gösterdim. Ben buradan bir duayla sonlandırmak istiyorum sözlerimi. İnşallah Allah böyle musibetler, belalar bize vermesin. Biz de daha dikkatli bir şekilde konutlarımızı, evlerimizi inşallah bundan sonra inşa ederiz diyorum.